Olay Samsun'un Çarşamba ilçesi Emirli Mahallesi'nde dün akşam meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İbrahim A. pompalı tüfekle Eren Kılıç ve ağabeyi Emre Kılıç ile arkadaşları Zafer E T ve Gökhan İ'ye ateş açtı. Yaralanan dört kişi ambulanslarla Çarşamba Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Ağır yaralanan Kılıç kardeşler yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatlarını kaybetti. Jandarma ekipleri olaydan sonra kaçan silahlı saldırgan İbrahim A'yı yakalayarak gözaltına aldı. İbrahim A'nın evinin önünde ise jandarma tarafından geniş güvenlik önlemi alındı. Eren Kılıç ve Emre Kılıç kardeşlerin cansız bedeni otopsi için Adli Tıp Kurumu Samsun Grup Başkanlığı'na gönderildi. Taraflar arasında muhtarlık seçiminden dolayı husumet bulunduğu öğrenilirken olayla ilgili soruşturma devam ediyor.